Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, selamlar, nasılsınız? İyi haftalar diliyorum. Bu hafta böyle kendinizi keşfetme, ilişkilerde derinlik ve maddi konuların bolca ön plana çıkacağı bir hafta. Şimdi hazırsanız gelin tek tek inceleyelim neler var, neler sizi bekliyor. Öncelikle Venüs ve Mars arasında güzel bir üçgen açı var. Bu açıyla beraber adeta sahneye çıkıyorsunuz diyebiliriz. Çünkü Venüs Akrep Burcu'nda zaten ve Mars da Yengeç Burcu'nda bir üçgen açı yapıyorlar. Yani su grubundalar. Kendinize olan güveniniz artıyor ve kararlılıkla hedeflerinize adım adım ilerlediğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Özellikle de eğitim, seyahat, uzun vadeli projelerde önemli gelişmeler sizi bekliyor diyebiliriz. Uzun zamandır yapmak istediğiniz bir yolculuk için artık plan yapmaya başlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta kişisel cazibeniz de oldukça zirvede olacak. İnsanların dikkatini bolca çekeceksiniz. Girdiğiniz ortamlarda kendinizden emin duruşunuzla da parlıyorsunuz adeta. Özellikle aşk hayatında yeni gelişmeler sizi bekliyor veya var olan bir ilişkiniz de bu hafta derinleşebilir. Bu haftayı aslında kendinizi ifade etmek ve tutkularınızı ortaya çıkarmak için değerlendirmelisiniz. Ve Merkür ve Jüpiter arasında da yine destekleyici bir açı var. Bu da özellikle ruhsal konular ve gizli kalan meselelerle alakalı derin bir farkındalık yaşamanızı sağlayacak bir açı. İç dünyanıza dönerek, sezgilerinizi dinleyerek kendinizi anlamak için güzel fırsatlar, güzel zamanlar bulacaksınız. Finansal anlamda da beklenmedik fırsatlar karşınıza çıkabilir. Uzun zamandır beklediğiniz bir borç ödenebilir, yeni bir fırsat olabilir, yatırım fırsatı olur. Bunlarla karşılaşma ihtimaliniz yüksek bu hafta. Ayrıca bu hafta birine derin bir sırrınızı da verebilirsiniz veya başkasının böyle daha gizemli dünyasına, başkasının sırlarına kendinizi bulabilirsiniz. Yani böyle bir dünyaya adım attığınızı görebilirsiniz. Daha böyle hani dedektif gibi gizemleri çözmeye, sır perdelerini aralamaya uğraştığınız, hazır olduğunuz bir haftada sizi bekliyor diyebiliriz. Bunlarla alakalı konularınız da bolca gündemde olabilir. Jüpiter bir de retro hareketine başlıyor bu hafta. Bu geri hareketle beraber de maddi konularda geçmişte bıraktığınız meseleler yeniden gündeme geliyor. Uzun zamandır kapandığını düşündüğünüz bir borç, unuttuğunuz finansal bir ya da yatırım, finansal herhangi bir durumla alakalı konular karşınıza çıkabilir. Burada bu süreç size böyle finansal konularda eksik kalanları tamamlamanız için aslında bir fırsat sunacak. Çünkü buradaki şey retro hareketi bazen iyi bir şeye tekrar karşınıza çıkabilir ve onu tekrardan daha önce değerlendirmediyseniz şimdi değerlendirmeniz için bir fırsat sunabilir. Yani maddi anlamda stratejik olarak geleceğinizi garanti altına alacak adımları da atabilirsiniz. O yüzden geçmişte yaşadığınız deneyimler her neyse bunlardan böyle ders çıkararak sağlam bir bütçe planlaması yapabilirsiniz bu süreç boyunca. Merkür ve Plüton arasında bir kare açı oluyor. Bu iletişimde zorlukları getiriyor sizler için. Burada söylemek istediğin neyse bunu dile getirirken yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsin bu hafta.
Bu yüzden kelimeleri özenle seçmeye dikkat edebilirsin. Özellikle kardeş, yakın çevre, kuzen, komşu gibi konularda, ilişkilerde gerilimlerin ortaya çıkma olasılığı çok çok daha fazla olacak. Fakat bu gerilimler bir yandan da üzerinde düşünmediğin, böyle farkında olmadığın konuları da gündemine getirecek. Böyle olunca da bir bunlar üzerinde düşünme fırsatı bulacaksın. Belki de aslında ilişkilerini değerlendirme fırsatı bulacaksın. Ve bu da sizin dönüşümünüze, ilişkilerin dönüşümüne, iletişimin dönüşümüne yol açacak. İletişimdeki sorunları çözmek için aslında güzel bir fırsat olacak. Hafta sonuna doğru artık Merkür Akrep Burcu'na geçiyor ve bir süre burada devam edecek seyrine. Bu da kendini ifade etme konularıyla alakalı daha derin ve etkili bir hale geleceğini gösteriyor. Artık kelimelerle insanları etkilemek, düşüncelerini güçlü bir şekilde aktarmak senin için çok daha kolay olacak. Daha böyle keskin zeka ile bir şeyleri halledebileceksin. Zihinsel olarak yoğun bir süreç seni bekliyor ama uzun zamandır üzerine düşündüğün projeler varsa bunları da hayata geçirmek için bir fırsat bulacaksın. Biraz daha derin araştırmalara girebileceğin, bir şeyleri derin derin inceleyebileceğin de bir sürecin içine gireceksin. Bu dönemde sezgilerin de çok kuvvetli olacak. O yüzden iç sesini dinlemeye, iç rehberliğine güvenmeye de özen göstermelisin. Belki bunları daha fazla duymak ve dinlemek için kendine böyle sessiz zamanlar, meditasyonla bağlantılı zamanlar ayırabilirsin. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta kendinizi ifade ederken maddi konularda daha dikkatli olman gereken bir dönemdesiniz aslında. İçsel gücü keşfetmek, böyle gizemleri çözmek, finansal anlamda aslında kendinizi güvenceye almak için güzel fırsatlar sizleri bekliyor. O yüzden ilişkilerde daha derin ve samimi olduğunuz, kendinizi ve sevdiklerinizi anlamak için çokça böyle güzel fırsatlarınızın olabileceği, öncelikle de kendinizle bağ kurabileceğiniz bir sürece giriş yapıyorsunuz. Şimdi hazırsanız eğer bu haftanın çalışmasını yapalım. Kendinizi rahat hissettiğiniz bir yerde oturup veya uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatarak derin bir nefes alın ve yavaşça nefesini ver. Tüm dikkatin nefes alışverişinde olsun. Nefesi yavaşça al ve ver. Nefesin seni şu anda tutuyor ve bu anın güvenliğinde tutuyor. Birkaç derin nefes daha al ve zihnindeki yoğun düşünceler yavaşça erisin, sakinleşsin. Şimdi beraber olumlamalar tekrarlayacağız. Benden sonra siz de tekrarlayabilirsiniz. Ben her an denge ve huzur bulabilirim. Zihnim benim güvenli alanım. Hayatımda kontrol edebildiğim şeyler var ama kontrol edemediklerimi de güvenle serbest bırakıyorum.
Düşüncelerim gelip geçici. Ben onların ötesinde sakin ve huzur bulabilirim. Şu an olduğum halimle yeterliyim. Kendimi kabul ediyorum. Her şey olması gerektiği gibi bu anın bütün güzelliklerini kabul ediyorum. Güvende ve koruma altındayım. Evrenin doğal akışına güveniyorum. Zihnimle uyum içinde içsel huzurumu her nefeste derinleştiriyorum. Şimdi derin bir nefes al ve bu huzurlu enerjiyi tüm bedenine yay. Nefesi verirken seni yoran her şeyin hafiflediğini, dağıldığını hisset. Bu olumlamalarla her gün daha dengede ve huzurlu hissedeceğini bilebilirsin. Şu an sadece buradasın ve bu anın getirdiği sakinliği kucaklıyorsun. Bu çalışmayı tamamladığın zaman yavaşça gözlerini açabilir, derin bir nefes daha alabilirsin ve güne sevgiyle, güvenle devam edebilirsin. Ve şunu da unutma lütfen, denge ve huzur senin doğal halin. Bu haftanın şahane geçmesini diliyorum hepimiz için. Bu olumlamayı dilerseniz hafta boyunca dilediğiniz zamanlarda yapabilirsiniz veya bu olumlamaları kendi içinizden tekrar edebilirsiniz. Her zaman denge ve huzur sizinle olsun. Bir sonraki haftaya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.